Sri Lanka'nın yemyeşil ormanları ve tarih kokan toprakları, insanlığın kadim dönemlerine ışık tutan pek çok esrarengiz hikayeyi barındırıyor. Bu büyüleyici adanın ortasında göğe doğru yükselen Sigiriya kayası, dışarıdan bakıldığında doğanın kendiliğinden ortaya çıkardığı muhteşem bir oluşum gibi görünse de, üzerinde taşıdığı antik kalıntılar ve efsanelerle bir hayli şaşırtıcı ayrıntılar sunuyor. Kayaya oyulmuş basamaklar, devasa su tankları, karmaşık hidrolik sistemler ve kökeni belirsiz tuhaf izler. Buranın sıradan bir yerleşim olmadığına dair güçlü ipuçları veriyor. Modern arkeologlar Sigiriya'nın milattan sonra beşinci yüzyılda hüküm süren Kral Kashyapa'nın inşa ettirdiği bir kale olduğuna inansa da yöre halkının nesilden nesile aktardığı efsaneler buranın çok daha eski dönemlere, belki de binlerce yıl geriye uzanan bir geçmişi olduğundan bahseder. Üstelik bu eski dönemlere ait hikayeler sıradan insan topluluklarından ziyade Asura adı verilen yarı tanrısal varlıklar ve onların üstün teknolojileri etrafında şekillenir. Sri Lanka ve Hindistan'daki antik metinlerde Ravana adındaki bir tanrı kraldan söz edilir. Onun gökten inen bir soydan geldiği ve olağanüstü güçlere sahip olduğu söylenir. Eğer gerçekten öyleyse, Sigiriya'nın inşasında kullanılan gelişmiş mühendislik yöntemlerini açıklamak için geleneksel arkeolojinin basit aletler teorisinin çok ötesinde yeni bakış açılarına ihtiyaç duyuyor olabiliriz. Hindistan'ın eski Hindu tanrılarının gelişmiş yeteneklerine dair hikayeler ülkenin dört bir yanında karşımıza çıkıyor. Ancak Hint Yarımadası'nın hemen güneyinde muhteşem doğası, zengin kültürü ve pek çok UNESCO Dünya Mirası'yla tanınan Sri Lanka adında bir ada ülkesi uzanır. Sri Lanka'nın en etkileyici yerlerinden biri de dünyanın sekizinci harikası olarak anılan Sigiriya'dır. Sigiriya, Sri Lanka'nın Matale bölgesindeki Dambulla kasabasının iki yüz metre üzerinde yükselen yekpare bir kayanın tepesine kurulmuş antik bir şehre ev sahipliği yapmıştır. bin dokuz yüz seksen ikiden beri UNESCO Dünya Mirası olan bu bölge her gün binlerce turisti ağırlar. Birçok kişi tepesi neredeyse kusursuz bir açıyla kesilmiş gibi görünen bu dev kayayı doğal olmayan bir oluşum olarak değerlendirir. Modern arkeologlara göre Sigiriya'nın tepesindeki en eski yerleşim milattan sonra beşinci yüzyılda inşa edilen Aslan Kalesi'dir. Buradaki saraylar ve devasa granit su deposu asi bir kral olarak bilinen Kral Kashyapa'nın emriyle yapılmıştır. Ancak yöre halkına göre bu antik yerleşim çok daha önce Asura olarak anılan bir ırka mensup ve antik bir Hindu tanrısı olan Ravana tarafından inşa edilmiştir. Efsaneler bu tanrıların gökten inerek insanların bir kısmına hükmettiğini anlatır. Sigiriya'nın çevresi yaklaşık beş bin yıl öncesine Mezolitik döneme uzanan insan yerleşimi izleri taşıyor. Ayrıca bölgedeki çeşitli kaya barınakları ve mağaraların Milattan önce son yüzyıllarda Budist rahipler tarafından kullanıldığına dair kanıtlar vardır. Buna rağmen geleneksel arkeologlar buranın ilk kez beşinci yüzyıl sonlarında Kral Kashyapa döneminde kullanıldığını kabul ediyor. Kral Kashyapa, milattan sonra dört yüz yetmiş üçten dört yüz doksan beşe kadar Sri Lanka'yı yönetmiş ve babasını öldürtüp asıl varisi olan kardeşini saf dışı bırakarak tahta geçmiştir. Kendi can güvenliği için Sigiriya çevresine yerleştiği ve kardeşinin ordusuna karşı savunma olsun diye dev kayalığın üzerine bir kale inşa ettirdiği anlatılır. Ancak sonuçta ordusu yenilmiş ve yakalanmaktansa intihar etmeyi seçmiştir. Ölümünden sonra kardeşi Mogallana, Sigiriya'yı Budist rahiplere vermiş. Burası on dördüncü yüzyıla kadar manastır olarak kullanılmıştır. on beşinci yüzyılda bölge terk edilmiş ve bir süre unutulmuştur. Batılılar burayı ilk kez İngiliz ordusundan binbaşı Jonathan Forbes'ın at sırtında yaptığı gezide keşfetmiştir. Forbes'un buluşunun ardından çeşitli batılı arkeoloji ekipleri bölgede küçük çaplı kazılar yapmış ve şaşırtıcı bulgularla karşılaşmışlardır. Sigiriya'da ileri düzey mühendislik kabiliyetlerini gösteren pek çok iz bulunur. Antik kentin planı o dönem için imkansız sayılabilecek kadar gelişmiş kentsel tasarım örneklerine sahiptir. Simetrik ve asimetrik düzenlemeleri çevresel faktörlerle uyum içinde kullanılmıştır. Burada birçok yapı vardır. Arkeologlar bunların kale, saray, ev ve ihtişamlı bahçeler olarak yorumluyor. Kente piramit basamaklarını andıran yapılar hakimdir ve Mezoamerika'daki bazı örnekleri çağrıştırır. Bölgenin batı tarafında bulunan park, gelişmiş bir hidrolik sistem içeren su tutma yapılarıyla doludur. Kanallar, göletler, bentler ve hatta su pompalarını içeren bu tasarım bölgeye su sağlamaya devam eder. Hatta bunların bazıları günümüzde bile işlevini korur. Yekpare kayanın tepesindeki birçok yapı kilden yapılma tuğlalardan inşa edilmiştir. Arkeologlar yaklaşık üç milyon tuğlanın bu kayalık zirveye nasıl taşındığını açıklamakta zorlanıyor. Çünkü yüzeye giden herhangi bir antik merdivene dair iz yoktur. Günümüzde ise turistlerin çıkabilmesi için yerleştirilen metal merdivenler ancak son yüzyılda yapılmıştır. Eski çağlarda tepeye ulaşmak bile saatler sürebilecekken tonlarca tuğla ve ham maddeyi buraya çıkarmak neredeyse imkansız gözüküyor. Tuğlalardan bile daha ilginç olan ise antik şehrin yollarını ve saray merdivenlerini oluşturan devasa beyaz mermer bloklardır. Bu mermerin kaynağı bilinmez. Zira bu tür bir mermer bölgeye özgü değildir. Her biri son derece ağır olan bu bloklardan binlerce bulunduğuna göre mermerlerin tepeye nasıl çıkarıldığı da ayrı bir muammadır. Dolayısıyla buraya inşa edenlerin beşinci yüzyıldaki ilkel topluluklar olup olmadığı sorgulanıyor. Bugün metal merdivenlerle bile zirveye ulaşmak iki saati bulabiliyorken, gelişmiş teknolojiye sahip olmayan antik insanlar bunu nasıl başarmış olabilir?
Arkeologlar kayalığın etrafında dar kanalları andıran garip alet izleri keşfettiler. Bunların antik dönemde oyulduğu onaylansa da kayayı bu şekilde nasıl oydukları bilinmemekte. Ayrıca zirveye yakın kısımlarda kayaya açılmış dairesel delikler vardır. İlkel aletlerle bu deliklerin nasıl açıldığı da açıklanamamıştır. Bu deliklerin yakınında oyuk gibi görünen gizemli izler mevcuttur. Amaçlarının ve nasıl yapıldıklarının bir açıklaması yok. Yanında yine kayaya derinlemesine açılmış başka bir delik daha görülüyor. Tüm bu garip izler kayayı delen veya eriten gelişmiş türde makineler kullanıldığını düşündürür. Bununla birlikte Sigiriya'nın belki de en etkileyici unsuru tuğlalar, mermer bloklar ya da tuhaf delikler değildir. Granit kayaya oyulmuş devasa bir su deposudur. Uzaktan bakınca granit bloklardan yapılmış gibi görünen bu su havuzu yaklaştıkça aslında son derece sert bir granitin oyulmasıyla oluşturulduğunu fark edersiniz. Yaklaşık yirmi yedi metre uzunluğunda, yirmi metre genişliğinde ve iki metre derinliğindeki bu depoyu oyabilmek için en az üç buçuk ton granitin çıkarılmış olması gerekir. Lakin granit yeryüzündeki en sert taşlardan biridir. İlkel keski ve çekiçlerle böylesine büyük bir yapıyı oymak normalde yıllar sürecektir. Peki gerçekten de antik ustalar yıllar boyu uğraşıp graniti tek tek mi yonttular? Yoksa karşımızda gelişmiş bir teknolojinin izleri mi var? Yerinde incelediğimizde keski veya çekiç izlerine rastlamak güç. Bunun yerine Mısır ve Peru'daki bazı antik yapılarda gördüğümüz gibi kepçe benzeri oyuklara benzer uzun izler bulunur. Bazı araştırmacılar antik ustaların kayaları yumuşatmak için frekans manipülasyonu gibi yöntemler bilmiş olabileceğini öne sürer. Acaba Sigiriya'nın tepesinden bu kadar çok graniti bu yöntemle mi çıkarmışlardı? Bu su tankının dikkate değer özelliklerinden biri de asla kurumamasıdır. Sri Lanka'nın kavurucu sıcak dönemlerinde bile her zaman su tutuyor. Aynı zamanda aşırı yağışların olduğu muson mevsiminde hiç taşmaz. Çünkü altında suyu tahliye eden bir drenaj sistemi mevcuttur. Bu günümüz teknolojisiyle bile bu kadar etkili bir su yöntemi planlamak oldukça zorlayıcıdır. Sigiriya'da gördüğümüz tüm bu yapı ve mühendislik örnekleri bölgenin inşası hakkında yanıtsız birçok soru doğuruyor. Granit üzerinde bulunan çeşitli oyma izleri, yapıların devasa boyutları ve inşada kullanılan malzeme miktarı buranın çok daha eski bir tarihe, hatta belki de tufan öncesi bir döneme ait olabileceğini düşündürür. Sigiriya, bir sel veya doğal felakette yok olan kadim bir uygarlığın kalıntıları olabilir mi? Ya da gökyüzüne yakın bir konum tufan sırasında bir sığınak olarak mı kullanılmıştı? Bölge halkına göre bu yapı sadece gelişmiş bir uygarlığın değil, gökten indiğine inanılan varlıkların eseri. Daha önce de belirttiğim gibi zirveye çıkan antik merdivenler olduğuna dair bir iz yok. Pek çok araştırmacı bunun nedeninin o dönemdeki inşaatçıların antigravitasyon teknolojisine veya uçan araçlara sahip olabileceği teorilerini öne sürüyor. Lakin bunların hepsi tabii ki de bir teori. Bu fikirler yöredeki pek çok efsaneyle de paralel. Efsanelere göre Sigiriya şehri gökyüzünden inen bir grup tanrı tarafından inşa edilmiştir. Bu tanrılar Sigiriya'yı kendi tanrıları olan Kuvera'nın mekanını örnek alarak tasarlamıştır.
Diğer efsaneler ise Sigiriya'nın antik Sri Lanka Tanrı Kralı Ravana'nın sarayı olduğunu söyler. Aynı efsaneye göre devasa granit su deposu Ravana'nın yüzme havuzuydu ve bölgedeki en eski kısımlar da onun eseriydi. Sri Lanka ve Hindistan bölgesinde antik metinlerde Ravana'nın normal bir insan olarak doğmadığı, atalarının gökten indiği aktarılır. Ravana'nın Asura adında binlerce yıl önce dünyaya gelen güçlü yarı tanrılar soyundan olduğu söylenir. Birçok kişi bu anlatıların sadece mitolojik değil, dünya dışı varlıkların dünyamıza geldiğine dair tarihi kayıtlar olduğuna inanıyor. Acaba Asuralar efsaneye göre Sigiriya'yı asıl inşa edenler olabilir mi? Şehri inşa etmek için gereken malzemeleri taşımak için gelişmiş teknolojiler kullanmış olabilirler mi? Hindu mitolojisinde tanrıların Vimana adı verilen uçan araçlarla gök ile yer arasında seyahat ettiği sıklıkla geçer. Hindistan'ın kutsal metinlerinden olan Mahabharata, Asuralara ait olan gökyüzünde gezinen şehirlere değinir. Bu da Ravana ile aynı soydan gelen Asuraların Sigiriya'yı inşa ederken Vimanalardan yararlanmış olabileceği ihtimalini güçlendirir. Bazı kaynaklar Asuraların melez varlıklar olduğunu iddia ediyor. Hatta Ravana'nın Hindu mitolojisinde bazen sürüngen benzeri bir tanrı olarak tanımlandığı söylenir. Sigiriya şehrinin onun gerçek kimliğine dair ipuçları barındırdığı düşünülür. Sigiriya'ya girerken ilk göze çarpan şey ana girişte duran iki devasa oyma ayaktır. Yerel halk bunlara aslan pençeleri dese de aslanların dört büyük pençesi ve bir küçük pençesi vardır. Oysa Sigiriya'daki pençeler üç tanedir. Bu da bunların aslında üç parmaklı bir sürüngene ait olabileceği fikrini doğurur. Çoğu eski sürüngenin üç iri parmağı bulunuyor ve Sigiriya'nın girişinde gördüğümüz de tam olarak bu. Bazı yerliler bu ayakların Ravana'ya ait olduğunu söyler. Bu da Ravana'nın bir tür sürüngen insan karışımı varlık olabileceği anlamına mı geliyor? Bazı kadim metinlerde Ravana'nın tamamen insan olmadığı, babasının insan olduğu fakat annesinin başka bir türe mensup olduğu yazılıdır. Dolayısıyla Ravana'nın melez bir tür olarak doğduğu söylenir. Kimileri Ravana ile kadim Hristiyan ve İbrani metinlerde bahsi geçen Nefilim devleri arasında bağlantı kurar. Daha önce Enok kitabıyla alakalı yaptığım bir videoda Nefilimlerden bahsetmiştim. Ravana'nın en az üç metre boyunda olduğu, şekil değiştirebildiği ve çevresine uyum sağlayarak neredeyse görünmez hale gelebildiği belirtilir. Bu özellikler sürüngenimsi varlıklarla ilgili anlatımlarda sıkça rastlanan temalardır. Örneğin Ramekian adlı bir antik metin, Ravana'nın yeşil, kertenkele benzeri bir cilde sahip olduğunu açıkça belirtiyor. Günümüzde bile Sri Lanka'daki pek çok yılana sürüngen kral Ravana'nın adının verildiği söylenir. Antik Tamil ve Sinhala metinlerine göre Sri Lanka'nın ilk sakinleri Naga olarak bilinen bir ırktı. Naga bugün yılan anlamına gelse de o metinlerde anlatılan Naga, sürüngen insan melezi bir ırktır. Bu ırk daha sonra yer altında yaşamaya zorlanmış ve hala orada yaşadıklarına inananlar vardır. Konu Sri Lanka ve Sigiriya olunca araştırdıkça hikayeler daha da şaşırtıcı boyutlara ulaşır. Sigiriya'nın kadim kalıntılarında gezindiğimizde karşımıza çıkan her mimari detay ve efsane insanoğlunun teknoloji ve bilgi seviyesi hakkında ön yargılarımızı yeniden sorgulamamıza neden oluyor.
Kimi zaman bir aslanın pençesi olarak yorumlanan ancak sürüngen benzeri bir varlığa da işaret edebilecek izler, kayaların yüzeyindeki esrarengiz oyuklar, devasa granitin içi oyularak oluşturulmuş su havuzu ve kaynağı belirsiz beyaz mermer bloklar. Tüm bu unsurlar Sigiriya'nın basit bir krallık merkezi mi yoksa bin yıllar öncesinin ileri teknolojili bir uygarlığının eseri mi olduğu sorusunu akıllara getiriyor. Geleneksel tarih anlayışı Sigiriya'yı Kral Kashyapa'nın inşa ettirdiği bir kale olarak sınırlı bir bakış açısıyla değerlendiriyor. Oysa yöre halkının aktardığı efsaneler ve bölgedeki mimari detaylar çok daha eski, hatta dünya dışı kökenli olduğu söylenen varlıkların izlerini işaret ediyor. Bu anlatılar tabii ki tek başına kanıt teşkil etmese de Sigiriya'yı çevreleyen merak uyandırıcı yapıları ve teknolojik izleri göz önünde aldığımızda antik dünyada tahmin ettiğimizden çok daha gelişmiş uygarlıklar var mıydı sorusuyla bizi baş başa bırakıyor. Elde ettiğimiz bilgiler aynı anda hem mitolojik hem de arkeolojik hem de tarihsel ipuçları barındırarak bu eşsiz coğrafyayı bir açık hava labirentine çeviriyor. Peki Sigiriya hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Ayrıca bir sonraki videomda ele almamı istediğiniz diğer gizemli konuları da yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve gelecekteki videolarımızı kaçırmamak için de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.